Nazara da geldi, nazara da geldi, evimin çiçeği nazara da geldi. Nazara da geldi, nazara da geldi, evimin direği nazara da geldi. Davul havası gelsin. Bir çifte telli. Haydi. Yeah. Yaşa, yaşa, tak, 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 tak. Ablasından Mustafa'ya oynayanlara şaba.
Ablasından Mustafa oynayanlara şaba.
Ablasından Mustafa'ya oynayanlara şaba.
Mustafa oynayanlara şaba.
En küçük kız kardeşinizden şaba. Kız kardeşinizden şaba.
Kız kardeşlerinden ablalarına oynayanlara şaba.
Ablalarına şaba.
Kız kardeşlerinden ablalarına oynayanlara şaba.
Hadi. Bravo.
Bak güzel çile. Vay canlarım anam. Ne güzel güzel anacığım. El sana bak. Nasıl? Yaşa, yaşa, çek, çek, çek.
Ela sana bak.
Ramazan bebemizden şaba. Uva havası, uva. Davullu zurnalı. Al bakayım. Rigi tak tak. Tak tak tak. Ha. Haydi Selim. Tak tak tak. Mustafa'dan kızına şaba. Mustafa'dan kızına şaba. Çoban Mahalleli Mustafa'dan kızına şaba. Kız kardeşlerine şaba.
Aynen.
Ablasına da şaba. Uvallarda şaba. Uvallarda şaba. Uva havası.
Emniye'den Sami'ye, abisine, ablasına oynayanlara şaba. Emniye'den şabala. Haydi Sami. Mustafa'dan kız kardeşlerine şaba. Mustafa'dan kız kardeşlerine şaba. Kravatı alacağım Mustafa. Beso'dan da şaba. Mustafa'dan oğluna şaba. Mustafa'dan oğluna şaba. İ, A, aha, aha, İ, İ, A. Yaşayın uva anası, uva. Selanikli Şükrü'den güzel anasına şaba. Selanikli Şükrü'den güzel anasına şaba. Ay güzel. Kısın bu çalgıları biraz açın. Evet, şimdi de asıl takım olacak. Her zaman olduğu gibi sağ olun, var olun. Teşekkürler.
Aşkıma ihanet ederse bir gün, ben bunu yanına bırakır mıyım? Aşkıma ihanet ederse bir gün, ben bunu yanına bırakır mıyım? Sen benim boynumu büktükten sonra seni bu alemde yaşatır mıyım? Seni bu alemde yaşatır mıyım? Kurşuna dizseler senin yüzünden, bir damla yaş gelmez inan gözümden. Ölmeyi kafama koymuşum zaten. Seni bu alemde yaşatır mıyım? Seni bu alemde yaşatır mıyım? Kurşuna dizseler senin yüzünden, bir damla yaş gelmez inan gözümden. Ölmeyi kafama koymuşum zaten. Seni bu alemde yaşatır mıyım? Seni bu alemde yaşatır mıyım? Bırakıp gitmeyi düşünme sakın. Güneşin parlamaz, gelmez sabahın. Bırakıp gitmeyi düşünme sakın. Güneşin parlamaz, gelmez sabahın.
Diline düşersen dostun düşmanın, seni bu alemde yaşatır mıyım? Seni bu alemde yaşatır mıyım? Kurşuna dizseler senin yüzünden, bir damla yaş gelmez inan gözümden. Ölmeyi kafama koymuşum zaten, seni bu alemde yaşatır mıyım?
Ne ümitlerle büyütmüştün beni, bu günleri görmek için mi anam? Ne ümitlerle büyütmüştün beni, bu günleri görmek için mi anam? Vurmuşlar ellerime kelepçeleri, diyorlar işte serseri. Vurmuşlar ellerime kelepçeleri, diyorlar bir serseri. Ah, biliyorlar sebebini, varsın desinler bana serseri. Sen beni böyle durmadın ki, görmek istemem dünya pisliği. Sen beni böyle Evet, şimdi takım merasimine geçiyoruz.
Evet, asıl takı merasimi başlamıştır efendim. İlk öncelikle sünnet çocuklarının dedesinden bir altın. İki tane mi? Bir tane mi? Ha. Nenelerinden bir altın, dedelerinden bir altın. Alkışlıyoruz efendim. Neneye dedeye alkışlıyoruz.
Evet, büyükleri alalım. Babalarından 500 euro bir olana, 500 euro bir olana. Babayı da alkışlıyoruz efendim. Hep beraber buradayız. Coşturalım burasını. Annelerinden de analarından da birer tane lira. Anneyi de alkışlıyoruz. Bugün alkışlayacağız, çok alkışlayacağız. Evet. Hasta merasimi için efendim bekliyoruz. Çabuk olsun ki hep beraber çabuk eğlenelim. Daha saatimiz erken, daha çok eğleneceğiz. Emre'nin gelininden küçüğüne bir bilezik miydi? Bileklik pardon. Bileklik. Ve öbür olanlara da ne vardı? Evet, sağ olsun var olsun. Hepsine birer bileklik. Bebeğe de nazar boncuğu. Teşekkür ediyoruz. Sağ olsun var olsun. Ses. S, E, İyi, iyi, güzel. İyi, iyi böyle, güzel. Güzel, güzel. Tamamdır böyle, güzel. Sünnet çocuklarının teyzelerinden sünnet çocuklarına 200 euro. Sağ olsun teyzemiz.
Sünnet çocuklarından, çocuklarının dayılarından, dayısından, Hüseyin'den 300 euro sağ olsun var olsun. Yengelerinden de 300 euro sağ olsun ve var olsunlar. Evet, devam ediyoruz. Evet, Thai box hocalarından bir altın, teşekkür ediyoruz. Hocam nasıl, iyi mi çocuklar Thai box'ta? İyi, güzel. Evet, İbrahim ailesinden de 50'şer euro sağ olsunlar, var olsunlar. Ali'den 50 euro sünnet çocuklarına sağ olsun, var olsun. Halalarından, hala diyorum ben. Sebahattin'e bir zincir, altın zincir. Öbürü Onur muydu? Onlara da bir bileklik. Sağ olsunlar.
Evet. Mustafa ailesinden de bir altın zincir Sabahattin'e. Bir altın künye de öbür olana. Sağ olsunlar. Ümit ailesinden de bir altın zincir Sebahattin'e. Sağ olsunlar, var olsunlar. Mustafa ailesinden bir de küçük bebeğimize bir altın künye. Ümit ailesinden bir de öbür oğlana, Onur'a bir altın künye, sağ olsunlar maşallah. Mehmet ailesinden 20 euro. Sebahattin'e 20 euro da Onur çocuğu. Sağ olsun, var olsun efendim. Turan ailesinden 30 euro Sebahattin'e, 30 euro da küçük Onur'a sağ olsunlar. Selahattin ailesinden 50 eurosunu çocuklarına sağ olsunlar, var olsunlar.